Milli Ağaçlandırma Günümüzün açılış programına geleceğe nefes, insanlığa nefes olmaya hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Milli Ağaçlandırma Projesi kapsamında Zonguldak Orman Bölge Müdürlüğü Çaycuma ilçesinde bulunan Bülent Ecevit Üniversitesi kampüsü bahçesinde fidan dikme töreni gerçekleştirdik. Fidan dikme törenine Karadeniz Bölge ve Garnizon Komutanı Deniz Albay Ahmet Öztürk, Çaycuma Kaymakamı Adem Kaya, Gökçebey Kaymakamı Hatice Rüveyda, Kahraman Sıktaş, Zonguldak Cumhuriyet Başsavcısı Abdurrahim Alan, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Barış Şücen, Zonguldak İl Emniyet Müdürü Sinan Ergen ve protokol üyeleri, STK temsilcileri, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında törende konuşma yapan Zonguldak Orman Bölge Müdürü Faruk Bayraktaroğlu, 2019 yılında yeşile ve doğaya verdiği kıymet hepimizce bilinen Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü ilan edildi. Vatandaşlarımızın da teveccühleriyle bugüne kadar Geleceğe Nefes kampanyamıza tarihi bir fidan dikme seferberliği gerçekleştirdik, rekorlar kırdık. 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında ülkemizin her bir köşesinde olduğu gibi Zonguldak'ımızda da hemşehrilerimizle birlikte fidanlarımızı topraklarla buluşturduk. Can sularını hep birlikte verdik dedik.
2019 yılında tabiat insanın hilkate yani yaratılışta kardeşidir diyen, yeşile ve doğaya verdiği kıymet hepimizce bilinen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü ilan edildi. Vatandaşlarımızın da teveccühleriyle bugüne kadar Geleceğe Nefes kampanyamızda tarihi bir fidan dikme seferberliği gerçekleştirdik ve rekorlar kırdık. 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında ülkemizin her bir köşesinde olduğu gibi Zonguldak'ımızda da hemşerilerimizle birlikte fidanlarımızı toprakla buluşturduk. Can sularını hep birlikte verdik.
Zonguldak'ta Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında il bazında çok sayıda fidanı toprakla buluşturduklarını ifade eden Bayraktar, bu kapsamda Milli Ağaçlandırma Günü de ilimiz genelinde 2020 yılında 145 bin, 2021 yılında 168 bin, 2022 yılında 175 bin ve 2023 yılında 192 bin olmak üzere toplam 680 bin fidanı toprakla buluşturduk. Hamdolsun dikmiş olduğumuz fidanların yaklaşık %98'i vatan toprağını tutmuş, ormanlarımıza kazandırılmış şeklinde konuştuk.
Bu kapsamda Milli Ağaçlandırma Günü'nde ilimiz genelinde 2020 yılında 145 bin, 2021 yılında 168 bin, 2022 yılında 175 bin ve 2023 yılında 192 bin olmak üzere toplam 680 bin fidanı toprakla buluşturduk. Önceki yıllarda farklı başlıklar altında gerçekleştirdiğimiz 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nün bu yılki teması bakanlığımızca geleceğe nefes, insanlığa nefes olarak belirlendi.
Bu yıl 7'den 77'ye hepimizin dikeceği binlerce fidanı insanlığa, gezegenimize ve ülkemize nefes olacak. Bugün sadece burada değil, Bartın'da 3, Karabük'te 7 ve Zonguldak'ta 7 olmak üzere 17 ayrı lokasyonda 191 dekar alanda aynı anda 23.500 fidanı gelecek nesillere eşsiz armağanlar bırakmak için toprakla buluşturuyoruz.
Yapılan konuşmaların ardından Bülent Ecevit Üniversitesi Çaycuma Kampüsü bahçesinde protokolün katılımıyla eş zamanlı olarak Çaycuma Bülent Ecevit Üniversitesi bahçesinde 1000 adet fidan toprakla buluşturularak can suları verildi.
Abi bakmaya gerek var mı? Çekin işte. Doğal çek, doğal. Haberim yok.
Mustafa Başkanım, şapkan da çok güzelmiş yani.
Çok yakıştı değil mi?
Vallahi. Buna.
Havadası ben aşağıda kalıyorum.
Bahar Hanım.
Ne yapıyorsun?
Ne güzel bak.